Hoş geldiniz arkadaşlar. Tam videoya başlayacağım. Bir yağmur bir yağmur. Ya dediler köyden biri geldi. Şehirde fakat köyü buraya getirdi. Nasıl dedim ya? Koskoca dedi köy gibi bir ev yaptırdı kendisine. Hadi be dedim, inanmam. Gidip bir bakalım bakalım. Nasıl bir şeymiş burası böyle. Yok hayvanlar getirmiş, inekler, tavuklar falan. Yanında çiftçileri de getirmiş. Bir bakalım ne yapmış bu adam. Evet. Oo! Koskocaman bir malikane gibi. Bu ne ya? Oy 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 oy. Aa, bayağı büyükmüş bu be. Şöyle etrafından bir dolaşalım. Oo, içeride havuzu bile var. Saman balyaları gözüküyor, kabaklar var. Oo, verandası kocaman. Oy, bu tarafta da var özel bir bölmesi. Sarmaşıklar. Oo, burada bir kapı. Şömineli bir yer. Vay canına be. Bayağı büyükmüş. Şöyle şuradan bir daha bakalım iyice. Vay be. Çok güzel bir yer yaptırmış. Şelale var sanki içeride. Bir de yakından bakalım şuna. Gidip kapıyı çalalım. Tak tak tak. Hemen açtılar kapıyı zaten. Oo. Çalışıyorlar. Çiftçiler de burada. Aa, atları bile var. Aa, benekli, siyah, kahverengi. Ay ne kadar güzel. Nereden başlayalım? Önce bu tarafa bir gidelim mi? Ha, burada bir şey var bak içeride. Aa, kuzular var galiba. Ha, orada keçi keçi var. Tavuk da mı var? Bakalım. Çiftçi burada ama nasıl yağmur yağıyor?
Aha. İnek de varmış burada. Keçi de varmış. Oo, ne güzel yapmış burasını böyle. Ay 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 ay. Harika. Dur şunlara taze ot verelim bari. Bak keçiler hemen otun yanına gidiyor. Aa, burada da saman var. Çiftçiler muhabbet yapıyor. Fıçılar var. Oturma yeri yapmışlar. Aa, çok güzel. Bunlar ne böyle? Kapı ziline benziyor ama tavuk da olabilir. <laughs> Evet, tavuklar gagalarını sokmuş oraya. Durun size de yem getirdim. Ay yumurtlamışlar. Aa, domuzlar da var. Hayvanlar var burada. Ay ne kadar güzel. Burası? Ha, mutfak galiba bu kısım. Ha, elemanlar falan. Burada yemek yapıyorlar. Oo, çalışanlar da var. Aa, şömine var. Fırın bile var ya. Börek börek yaparlar burada. Süper olmuş. O, oturma yeri, masası, sandalyesi, koltuk. Üst kat. Oo, özel bir yatak odası var burada. Şöminenin devamı var. Çok güzel. Yeşil gözlü de burada. Bu kapı nereye gidiyor ki? Aa, balkon varmış. Hastane gözüküyor buradan. Renkli köşklerin olduğu yer. Yan tarafta sinema var. Okul otobüsü, futbol sahası. Oo, iyi iyi. Çok iyi burası ya. Harika yapılmış bu be. Bayağı masraf yapmış. Kapıyı örteyim de soğuk gelmesin. Buradan da bahçe gözüküyor. Ama nasıl yağmur yağıyor ya.
Oo, özel bir verandası var burada. Yağmurda ıslanıyorlar, gene de çekmiyorlar, bak bak ya. Gelsenize buraya. Bak bu yanık. Karşıki kalenin orada apartman gözüküyor. Bayağıdır gitmedik oraya da bir gidelim mi? Burayı bir gezelim, oradan sonra oraya gideriz. Verandası da var, çok güzel. Buradan her yer gözüküyor. Bayağı güzel. Beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Canınız sıkıldı mı? Havuzun başına gelebilirsin. Taşlar döşenmiş özel olarak. Bildiğimiz çiftlik olmuş burası ya. Kapının önünde dedikodu yapıyorlar galiba. Değişik tarzda güzel bir malikane olmuş, çiftlik evi olmuş. Çiftlik evine daha uygun galiba. Ben Vedat. Kanalıma abone olursanız teşekkür ederim. Görüşürüz.